Şimdi sevgili arkadaşlar diyorlar ki hangi programı öğrenirsek biz de böyle bir şey yaparız. Şimdi genelde yazılımdan gittiği için arkadaşlar mesela Photoshop öğrense birdenbire mükemmel logolar tasarlayabilir falan sanıyor. <laughs> Yani şimdi şu anlayışı değiştirmek lazım. Teknoloji, programlar, bunlar araç. Bir tasarım gözün var mı? Bir estetik gözün var mı? Bir bilgin, kültürün var mı? Yani okulda, kursta, internette bu yönüne odaklanılmadığı için her şey boş kalıyor yani. Sorsan 5 tane program ben de biliyorum diyor. Ne üretiyor? Hiçbir şey üretmiyor. Veya okuldan mezun olmuş Photoshop. Bir tane şunu tasarla diyorsun. O tasarlayacak bir şey yok yani. Mevcut tasarımı kopyalamak lazım. Bizde böyle araca yüklenen anlamlar çok fena. Mesela daktilo alsam birdenbire kitap yazabilir falan sanıyor. Ya böyle bir şey yok yani. İşin %90'ı şurada konuştuğumuz bizim her gün tarih, kültür, benim mühendislikten kalma tasarım anlayışlarım, işletme kurarkenki tasarımlarım, internette binlerce içerik üretirkenki tasarımlarım, kendi kitabımın kapağından içeriğine kadar tasarımla ilgili okuduklarım, artı burada gördüğünüz tarih kültürü. Mesela biz hiçbir yerde olmayan bir metot icat edip onu kullanıyoruz. Mesela biz ne gittik işte atıyorum Ulu Camii'yi fotoğrafladık, ne drone çektik, ne ölçü aldık belediyeden. Bir mimarlık öğrencisinin bir binayı çizmesi o kadar zor ki. Biz oturduğumuz yerden Google'dan şuradan buradan 3-5 tane fotoğrafın birleşimi, photomesh teknikleri, mühendislik oransal teknikleriyle ne zemin yüksekliğinden binanın, bana binanın sadece bir fotoğrafını versen ve arsadaki görüntüsünü versen Google Earth'ten, ben o binayı burada şakır diye çizebiliyorum. Çağımız teknolojileri o kadar müthiş ki. Ama burada işlev tasarımın kendisi değil. Tasarım palet, araç. Yarın bir gün aşamadığımız bir şey oluyor. Onu da oturup öğreniyoruz. Mesela ben bu projeyi başkasına çizdirerek de yapardım. Benim yaptığım iş mesela tarihçiyi birleştirmek, mesela tasarımı birleştirmek ve buradan bir fikir ortaya çıkarmak. Yönetmenlik gibi düşünün. Ben simülasyonu kendim yapıyorum. 3 boyutlu tasarımları 3 kişi yapıyoruz. Bina modellemelerini. Araştırmaları 3 kişi yapıyoruz. Ben hem tasarım ekibindeyim hem tarih araştırma ekibindeyim ve birleştiren kişiyim. 3 yardım almadan da yapılabilirdi. Tamamını ben çizerek de yapabilirdi ama ben daha çok bina çizeceğime daha çok işin tarihine ve ilham edilecek kısımlara. Mesela bu tarihi bir proje değil, ütopik bir proje. Farklı dönemler arasında bir sürü karar gerekiyor. Mesela Mesela şöyle düşün. Çinili Çeşme burada varken tarihte Kapananı yoktu. Kapananı 200 yıl önce yanmış. Ama bu tarihi değil, ütopik bir tasarım. En fazla şeyi çizerek şehri anlatan belgeseller yaparken, yani bu tarihteki Kütahya değil, benim hayalimdeki Kütahya gibi düşün. Şehrin en müthiş yönlerinin bir arada olduğu tek bir simülasyon. Ve koca bir şehir. Hani daha şu ana kadar %60-70'ini tasarladık ama şu anda arkadaki dağlar, manzaralar çok kasıyor diye kapalı. İyi bir bilgisayara geçmemiz lazım. Şu an çimler falan da kapalı. Gerçek gibi gözüküyor normalde. Gerçek gibi şu an gösteremiyoruz. Ama burada inanılmaz bir çaba ve emek var. Bu emeği birleştiren olmak çok daha önemli. Mesela Steve Jobs ne iPhone'u tasarladı, ne kodlamasını yazdı, ne Apple'ın ilk bilgisayar, kişisel bilgisayarların kodlamasını yazdı. Onu birleştiren olmak daha önemli. Ben bu çağda birleştiren pozisyondayım. Ha buna karşılık sürekli dertlisin, sürekli bitmiyor. Hayallerin de bitmiyor. Yapman gerekenler de bitmiyor. Tasarımcı mesela tasarlayıp akşam gidip evine uyuyor. Fabrikalarda ona da ihtiyaç var, ona da ihtiyaç var. Ama 99 tane tasarımcıya, programcıya, yazılımcıya ihtiyaç varken mesai çıkışında eve gidip uyuyacak. Bir tane böyle hepsini birleştirip kafaya takacak. Şöyle de olsun, şu da olsun, şunu yapalım, aklıma şöyle bir şey geldi diyecek insana ihtiyaç var. Ha yarın bir gün ne olacak? Ben ne çizileceğini tespit eden taraftayım. Aynı zamanda çizdiren taraftayım. Yarın bir gün belki de oturacağız. Bunu sıfırdan başka bir teknolojiyle, başka bir teknikle sıfırdan çizeceğiz. Ama elimizde her zaman ne çizileceği ve nasıl çizileceği bilgisi olacak. Yazılımların hepsi araç, amaç değil. Ben Unreal Engine kursu versem durduk yere bir şehrin ütopik tasarımını yapamazsınız. Bunun kursu yok, bunun okulu yok. Bu eldeki teknolojiyi merakla birleştiren kişiye özgü deneyim. Kişiye özgü deneyimlerinizi birleştireceksiniz. Benzersiz bir tasarımcı olacaksınız. Atıyorum yazılımcı olacaksınız, yazar olacaksınız. O arada teknolojiyi palet olarak kullanacaksınız. Teknoloji sadece araç.